Arkadaşlar merhaba, Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu, nasılsınız? Çok çok iyi olmanıza niyet ediyorum. Çok çok iyi olmanızı temenni ediyorum. Gördüğünüz gibi masamızın üzerinde iki tane tarot destemiz var yine ve biz bugün yine sizlerle bir soruya cevap bulmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Ve bu sorumuz ne? Bu sorumuz ona güvenmeli miyim? Yani direkt bunu soracağız. Güven konusunda e, güven problemim var diyenler, güvenmek konusunda zorluk çekenler, zorluk yaşayanlar, işte tam olarak da sizin için bu video. Arkadaşlar e, biliyorum bahanesi olmaz ama yoğunluklardan dolayı çok fazla yetişemiyorum video çekmeye. Özen göstersem de bazen olamayabiliyor ama bundan sonra daha fazlasını daha fazla şekilde çekmeye niyet ediyorum. Bugün ilişki açılımı yapacağım sizlere. Pembe destemiz ve artı destemiz var. Hangisine odaklanmak isterseniz, hangisi sizin için e, güzel geliyor, sıcak geliyor. Evet ya ben bundan güzel mesajlar alacağım diyorsanız ona odaklanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şuradaki şu dumanlı dumanlı, sisli sisli, dumanlı dumanlı benim tütsüm. Olmazsa olmazım, çok seviyorum ve mumlarım. Gerçekten enerji alanına, enerji kanalına girerken çok faydalı oluyor. Onun haricinde e, spiritüel konularla ilgilenen kişilerde e, huzur, bana huzur veriyor. Herkes için belki geçerli olmayabilir ama bana gerçekten huzur veriyor. Huzur verdiğini hissediyorum ve e, kartlarımı hem doğal yollarla bazen güneşte bırakıyorum. Bunu da çok sormuşsunuz. Bazen gerçekten güneşte bırakıyorum. Bazen ay ışığında bırakıyorum. Onları arındırıyorum. E, bende şey yok. Mesela bu kartıma istenen kişi, isteyen kişi dokunabilir. Yok dokunma, aman öyle bırak, kimse dokunmasın gibi düşüncelere sahip değilim açıkçası. Çünkü önemli olabilen e, kartın sembollerini yorumlayabilmek diye düşünüyorum. Bu benim naçizane düşüncem. E, o yüzden eğer tarot kartlarınız varsa onları sevin, onlarla e, konuşun. E, sembollerini her defasında ben hala açıyorum. Böyle her defasında sembollere bakıyorum ve kendi öğrencilerimde de rica ettiğim şey böyle e, kartları alıp gerçekten arka tarafında hangi semboller var ve o semboller sembol bilimine göre hangi anlama geliyor, bunları bilmeleri bence e, birçok şeyi katacaktır kendi yorumlamalarına. Benim naçizane fikrim. E, tarot eğitimleriyle ilgili bu arada sembollerden bahsetmişken kısaca onunla ilgili de bilgi vermek istiyorum. Yaz boyunca da tarot eğitimlerim devam edecek sevgili arkadaşlar. Tarot açılımları, destek katina, aşk falı, bununla alakalı sizler de bilgi almak, tarot eğitimi almak istiyorum. Ben de kendi kartlarımı yorumlamak istiyorum. Ben de açılım teknikleri öğrenmek istiyorum diyorsanız lütfen Her videonun altında bulunan WhatsApp iletişim numarasından bize yazarak ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarım yardımcı olacaktır dedikten sonra evet. Şimdi size odaklanma, seçme zamanı tanıdım. Hatta biraz fazla konuştum. Pembe deste, artı deste. Ben en başta pembe desteyle başlamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Pembe deste bakalım bize neler söyleyecek. Ben kartlarımı arındırdım. Karıştırmıştım ama şimdi enerji kanalına girerken kolektife niyet ederek tekrar karıştırıyorum. En doğru bilgiyi alıp aktarmaya da gönüllüyüm. Bakarım şöyle ilişki açılımı yapacağım sevgili arkadaşlar. Ee, ona güvenmeli miyim diye sorduk. Ve bu soruda bakalım kartlar bize hangi cevabı verecek. Şöyle koydum. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar görüyor muyuz? Şöyle hafif indirmem gerekebilir mi? Şöyle. Heh, daha iyi görüyoruz sanırım. Şimdi ona güvenmeli miyim? Güvenmeli miyim? Hı, konuştum. Şimdi oldu. Şimdi öncelikle e, bununla alakalı şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Güvenmeli miyim? Eee... Bu ilişkide sizin duruşunuza baktığım zaman, ilişkide sizin tarafınızın duruşuna baktığım zaman gerçekten de e, sürekli bir iletişim halinde olmak, iletişimi yakalamak, iletişimle alakalı e, bazı sorularınıza cevap bulmak istediğinizi gösteriyor kartlar. Yani siz ondan iletişim, ilgi, alaka beklemişsiniz ve bu iletişimi de ona vermişsiniz. Zaten hani büyücü kartı bilen arkadaşlar biliyor, Merkür gezegenine ait, iletişimin gezegenine ait ve e, bize burada sizin ilişkideki duruşunuzda aslında gerçekten sonsuz sevgi istediğinizi, bunun için mücadele ettiğinizi, e, bu ilişkide iletişimi sağlayan, iletişimde dengeyi sağlayanın aslında siz olduğunuzu gösteriyor. Karşı tarafa baktığımız zaman ise gerçekten Ee, o sizin iletişim beklediğiniz noktada o genelde belki de işi icabıyla e, şehir şehir dolaşan, size vakit ayıramayan, cinselliğe düşkün, cinsel e, istekleri fazla olan ancak aile problemleri de yakasına yapışmış bir aklımızdaki kişi veya karşı taraf var diyebilirim. Şimdi öncelikle arkadaşlar baktığım zaman bu ilişkide emek veren ancak emeğinin karşılığı olmayan, E, genelde siz olmuşsunuz. Sevince kendinizi unutmuşsunuz. Sevince gerçekten aslında toparlayıcı, toplayıcı, toparlayıcı, büyütücü, e, küçücük bir bir lirayı bile gerçekten on lira, yüz liraya çeviren, dönüştüren, güzel bir dönüştürücü olan siz olmuşsunuz. Ee, gördüğüm kadarıyla ilişkide dominant olan, ilişkide gerçekten hakimiyeti elde tutmak isteyen, e, belki de duygularını gizleyen, yani seviyorum ama bunu her dakika söylemeli miyim yahu diyen karşı taraf olmuş. Ee, onun cinselliğe düşkün olması sizde bazı şeyleri kendi içinizde kuşkulandırmış. Onun cinselliğe düşkün olması belki de sizin kendi içinizde e, acaba yetiyor muyum duygusuna bile sizi kaptırmış olabilir. Çünkü gerçekten onun cinsel istekleri, arzuları, belki fantezi dünyası çok geniş olduğu için sizde bu bir kere soru işareti bulun, bul, e, oluşturmuş. Ancak aklınızdaki kişinin ailevi problemlerini de göz önüne almak lazım. Aklınızdaki kişinin evet ailevi problemleri var, kendi iç dünyasında soruları var ve gördüğüm kadarıyla bununla alakalı da bir çözüm yolu arıyor. Belki ailesiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Ailesine e, hayır demeyi henüz öğrenememiş olabilir. Ailesiyle e, ilişkisinde, iletişiminde gerçekten e, hep ön planda olmak isteyen bir aklınızdaki kişi olabilir. Çok yaralar almış ilişkiniz. Siz bu ilişkide çok fazla kendinizi manipüle etmişsiniz. Gerçekten o kadar fazla manipüle olmuşsunuz ki kendi düşüncelerinizde kendinizi kısıtlama enerjisine gitmişsiniz. Düşüncelerin arasında boğulmuş kalmışsınız da diyebilirim. Kararsız kaldığınız bir dönemdesiniz. Bazen sinirleniyorsunuz. Gerçekten tamamıyla onu silmeli miyim? Onunla ve onunla olan her anımla vedalaşmalı mıyım diye soruyorsunuz kendi iç dünyanızda. Ama karşı tarafa baktığım zaman karşı tarafta şu anda üçüncü kişiler yok. Evet, bir çözüm yolu arıyor. Yorgunlukları var ama yorgunlukları sizinle alakalı olduğu kadar ailesiyle de alakalı. Belki de bazı şeylere dur demeli. Yani gördüğüm kadarıyla aklınızdaki kişi e, genelde ailesine dur diyemeyen ve iki bin on dokuz yılından bugüne kadar gerçekten zorluklarla e, ayakta durmuş, zorluklarla bir şeyleri başarmaya çalışmış bir kişi olarak duruyor. E, zor bir hayatı olmuş, onun da çok kolay bir hayatı olmamış. Aranızdaki e, birçok şey de aslında çok güzel bir şekilde başlamış. Ee, şu anda kopuk kopuk da olsa iletişiminizin olduğu gözüküyor ama duygusal olarak siz boşluktasınız ve alıp başınızı gitme isteğiniz var. Sanki taşlar yerine oturmuyor. Sanki içinizde bir Gerçekten bir karmaşa var ve onunla alakalı sorular sormaya, düşüncenizin onunla alakalı olmasından öteye gidemiyorsunuz. Dominant yapı tarafı size geçmiş. Artık ona ders vermek isteyen, belki ona bazı şeyleri anlatmak isteyen de sizsiniz. Eli kolu bağlı, çaresizlik içerisinde geçirdiğiniz dönemler aklınıza gelince özellikle ya ben nasıl kandırılmışım ki, ben bu kadar severken neden böyle üzmüşler beni? Geçmişle bir konuşmanız olabilir, şimdiki partnerinizle bir konuşmanız olabilir. Ee, ve bunların sonrasında bir karar almaya ihtiyaç duymuşsunuz. Keskin bir karar almışsınız ve bir fikir, bir düşünce aniden aklınıza gelmiş olabilir sevgili arkadaşlar. Ve bu düşünceyi e, aklınıza geldiğinde e, kendi içinizde de düşünmüşsünüz, onun açısından da düşünmüşsünüz. Yaşadığınız acılar e, size ona güvenmeme tüyosunu veriyor. Ona güvenme, bir yapan bir daha yapar diye düşünüyorsunuz her açıdan. Ama ona baktığım zaman onun da yorgunlukları var, yaptıklarına, geçmişte yaptıklarına dair pişmanlıkları var. Size karşı duyguları var, sizinle bir bütün olmak, aynı çatı altında buluşmak istiyor. Ee, onun duygu ve düşüncelerine baktığım zaman onda da bunlar var ama e, icraat konusunda biraz geri planda kalıyor diyebilirim. Yani e, evet seviyorum, şunu da halledeyim sonra hallederim, şunu da halledeyim sonra yaparım dediği her konuda sizi sinirlendiriyor biraz. Farkında değil. Gördüğüm kadarıyla e, adalet kartımız sonuç kartı ve sonuç kartı ile alakalı şunu söyleyebilirim. E, aranızda eşitlik sağlanacak, hukuksuzluk, hak, adalet ne varsa orta yol bulunacak. Siz onunla alakalı kendi içinizdeki sorulara cevap bulacaksınız. Arkanızı dönüp gitmek istemiyorsunuz. Şu anda sadece bir kırgınlık yaşıyorsunuz ve bu kırgınlıkla baş etmeye çalışıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Ve e, bu sessizlik, yorgunluk, içini, onun neden bu kadar soğuk ya da durgun olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz ama kendi içine kapanmış bir fikir, bir çözüm yolu arıyor. Ailesiyle alakalı konularda çok yorgun ee, ve bir de size anlatamadıkları olduğunu gösteriyor kartlar. Yani konuştuğu kadar e, konuşamadıkları olduğunu gösteriyor. İşte siz de bu noktada gerçekten eğer o anlatmazsa ister istemez kafanızda kuruyorsunuz ve ondan iletişim bekliyorsunuz. Her şeyi olduğu gibi anlatmasını istiyorsunuz. Ve pembe destemizi seçenler için açıkçası güvenmeli miyim? Evet, güvenebilirsiniz. Tabii ki her ilişkide olduğu kadarıyla iniş çıkışlar söz konusu olabilir, sizi yorabilir, üzebilir ama bu süreç. Ama bizim sonuç kartımız bir büyük arkana çıktı. Adalet en güzel kartlardan. Onunla alakalı Haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz her konuda adalet, hak, hukuk yerini bulacak, ilahi adalet tecelli edecek. Bu konuda lütfen e, kendinizi kötü hissetmeyin. E, buna inanın, inandığınız sürece başarılı olacaksınız diyor. Ve pembe destemiz için bakalım bunu kimler alıp kabul edecek? Şöyle ay daldı bir an, gözüm daldı, o anda bir sustum, sessizlik oldu. Pembe destemizi sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun sevgili arkadaşlar. Ve bir de e, içeriden bir muhteşem ses, kıyamet kopuyor ki. <laughs> O yüzden bazen odaklanmayı unutuyorum diyebilirim. Şöyle güzel bir kartla destemi bitireyim. Evet. Şöyle bırakayım. Evet. Artı destemize odaklanan arkadaşlarım için ilişki açılımımı yapıyorum şimdi. Birin ve bütünün en yüksek hayrına olmasına niyet ediyorum sevgili arkadaşlar. Bakalım artı destemizde bizi neler bekliyor. Ah, bu da kendini attı. Şöyle koyacağım bunu da. Ee, bilginiz olsun. Bakalım ee, kartlar bize neler söyleyecek. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Şimdi ee, şuraya bir kart koymak istiyorum. Şuraya bir kart koymak istiyorum. Şurada, evet. Çok sizi yoran, çok çok yormuş olan bir partner olduğunu gösteriyor kartlar bize. Şimdi e, evet, bu ilişki güzel bir ilişkiymiş gerçekten ama aklınızdaki kişinin cimri tavırları, sevgide cimriliği, sadece parayı düşünmüş olması, belki de paraya odaklanmış olması, baktığım zaman e, size karşı sevgisinde cimri, belki de saygısında cimri ama e, paraya olan düşkünlüğü e, maalesef üçüncü kişilere yönelmesi sizi çok incitmiş. Geçmişte o çok hızlı yaşamış aslında. O kadar hızlı yaşamış ki gördüğüm kadarıyla şu anda e, hani derler ya, ne oldum delisi olmuş. Yani e, çok hızlı yaşadığı için bazı şeylerden yorulmuş, bazı şeylerden bıkmış, bazı şeylerden artık zevk almamaya, yediğinden içtiğinden tat almamaya başlamış. Şimdi e, size baktığım zaman sizin kartlarınızda kalbiniz hala acıyor, canınız hala acıyor. Ve gördüğüm kadarıyla gerçekten adalet beklentiniz var. En doğru olanı istiyorsunuz.
Kimseye haksızlık yapmak istemiyorsunuz. Siz hak ettiğiniz değeri görmek istiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ama onun sürekli mantığını ön plana alan davranışları, duygusuz, ruhsuz davranması, siz gidince peşinizden koşması, siz ona doğru gelince sizi diskalifiye etmesi hayatından, sürekli arkadan iş çevirir gibi tavırları, duruşu ve belki de gerçekten sevgideki cimriliği. Bu ilişkide siz severken kendinizi unutmuşsunuz ama ona baktığım zaman o rahat tavırlarıyla sizi çileden çıkarmış. Ee, bir dönüşümün içine girecek. Peki karşı tarafa güvenmeli miyim konusunda şöyle bir şey söyleyeceğim. Karşı taraf sizi yoracak sevgili arkadaşlar. Ve gördüğümde, baktığımda da şunu söyleyebilirim. Ee, kartlar gerçekten hmm, sebep sonuç ilişkisini o kadar güzel anlattı ki bana. Burada diyor ki üçüncü kişiler yüzünden bu kişi yaralanmış. Çünkü o kişi diyor arkadan iş çevirmiş. Arkadan iş çevirmiş, söylediklerinde pek samimi değilmiş, keskin zekası varmış. Belki siz hissetmişsiniz ama yok ya bana yapmaz dediğiniz noktada aslında üçüncü kişiler çoktan onun hayatına girmiş. Ve siz adalet beklerken belki de o kişi evliydi ama siz adalet beklerken ya benim kimsenin parasında pulunda gözüm yok. Ben gerçekten sevgi istiyorum. Kimseden bir şey beklemiyorum. Ben sevsin, beni sevsin, ben canımı vermeye hazırım. Gerçekten ben sadece ve sadece sevgi istiyorum dediğiniz noktada karşınızdaki kişinin samimiyetsiz tavırları sizi hayal kırıklığına uğratmış. Ve her defasında sizi kandırmayı başarmış. Her defasında sizi kandırmayı başarmış. Ve sanki bir mıknatıs var gibi hayatında, onun ya da sizin hayatınızda bir mıknatıs var gibi sürekli onu hayatınıza çekmişsiniz. Bir dönüşümün içinde ve sistem bu olaya bir el atmış aslında. Gerçekten ilahi sistem tarafından yolunda gitmeyen, sizin iyi niyetinizi kullanan bu kişiyle alakalı belki sırların ifşa olması, belki onun bir yıkım yaşaması kaçınılmaz olmuş. Ve duygularından uzak, her şeye ulaşmış, tamam ben oldum diyen kişi olduğu için de şu an e, sizi ne kadar yıprattığını fark edemiyor. Ee, bir kararsızlık içinde iki kişi, iki konu, iki durum arasında bir kararsızlık yaşıyor olabilir. Ve gördüğüm kadarıyla e, eğer hayatınızdan onun e, gitmesine izin vermezseniz sevgili arkadaşlar, gerçekten bu kısır döngü dönüp dönüp aynı yerde duracak. Dönüp dönüp aynı e, hali alacak diyebilirim size. Ve e, aklımdaki kişi ya da o ya da ex, her neyse, yani onu siz belirliyorsunuz biliyorsunuz. Bana samimi mi diye bana soran arkadaşlar varsa gönül e, rahatlığıyla söylüyorum, çok özür dileyerek tabii ki. Pek samimi olduğunu düşünmüyorum. Şüpheleriniz, kafanızdaki şüpheleriniz, geçmişteki her şeyi yeniden yaşar mıyım korkusu, adalet beklentiniz, ikinci planda olmanız, bir seni seviyorum cümlesinin sizden esirgenmesi, bunlar sizi aslında gitmeniz gereken yere doğru götürecek ve siz onun belki de hala sakladığı birçok şeyle yüzleşme yaşayacaksınız. Ancak o bir daha sizin gibi seven birisini bulabilir mi buna bilmiyorum. Güvenebilir miyim sorusuna burada evet demeyi çok isterdim. Ancak bir kez daha ilişkinizi gözden geçirin derim ben. Çünkü e, aklınızdaki kişi ya da o kişi, ex partneriniz adı her neyse. Çünkü onu siz konumlandırıyorsunuz. Gerçekten de sizi çok yıpratmış. Gerçekten de sizi çok yormuş. Ve siz artık bir adım geride olmak isterken sürekli size doğru gelince tamam ya, hayır ya, o kadarını da yapmaz ya dediğiniz her şeyi dönüp dönüp sürekli yaşadığınız için canınız acıyor. Ve bu ilişkide e, ani şok bir yıkım yaşamanız size ders verme niteliğinde olacaktır. O yüzden o şüphelerinizin üzerine gidin der miyim derim. E, ona güvenmeli miyim? Bir kez daha ilişkinizi gözden geçirmelisiniz derim. E, ve bu kısır döngü dönüp dönüp aynı şekilde yaşanmaması için sizden ricam e, hep şu aklınıza gelsin. E, bir şeyler bitiyorsa gerçekten yeni bir şeylerin başlaması içindir. Ve bir şeyler bitiyorsa bize anlatmak istediği bir ders vardır. Bize anlatmak istediği bir durum vardır. O yüzden bence akışına bırakmanız en doğru olandır sevgili arkadaşlar. E, artı desteği için olumlu yönlerini, olumlu olanları, başından geçenleri yine de sevgiyle alıp kabul etmek isteyen herkese dilerim şifa olur. Bütün açılımlarım için bir cümle dahi size uyumlu geldiyse sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun diliyorum arkadaşlar. Ee, Bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar beni dinleyen, izleyen, destekleyen, varlığını, desteğini benden esirgemeyen herkese çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa rica etsem bir tık hemen abone oluyoruz ve bildirim zilini açmayı unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Dilerim en kısa sürede yeniden karşılaşırız. Yeniden e, videolarda buluşuruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Varlığınıza şükran diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.